Esnaf sanatkarımız adına, özellikle şehir içerisinde çalışan tüm meslektaşlarım adına, ticari taksiler adına aslında uygulanması biz esnaf penceresinden sadece ekonomik olaraktan ciddi derecede bir yük getireceği kanaatindeyiz. Lakin genel manada bakıldığı zaman bize göre geç kalınmış, uygulanmasında hiçbir sakınca olmayan e, kaliteli bir sistem meslek seviyesini artıracağı kanaatindeyiz. Çünkü her zaman söylediğimiz bir şey var. Önceliğimiz emniyet ve güvenliktir. Yani bizim için kıymetli olan çocuklarımızın emniyetli ve güvenli bir şekilde servis taşımacılığını yapılabilmektir. Bu konuda da her türlü donanıma sahip olan araçlarla yapmak çok daha ciddi bir avantaj getirecektir. Biraz önce de ifade ettiğim gibi esnaf sanatkar adına ciddi bir maliyet getirecek, aylık olarak bir gider sağlayacaktır. Lakin eğer ki bizim önceliğimiz emniyet ve güvenlikse bunun hiçbir sakıncası yok. Lakin tabii şunu göz ardı etmemekte fayda vardır. Önemli olan kamera sistemlerinin konulmasından ziyade bunun takibinin sürekli olaraktan yapılabilmesidir. Bu sadece okul servis araçlarıyla alakalı değil, gerek personel servisleri, ticari taksiler, bunlarla ilgili tüm çalışmalarda karşımıza çıkacaktır. Şimdi önemli olan bunun Büyükşehir Belediyesi tarafından izlenip takip edilebilmesi bence son derece kıymet arz eden bir konu. Çünkü esnaf sanatkarımızın kanayan yarası olan özellikle personel servis araçlarındaki organize sanayi bölgesinde çalışan korsan araçların önüne geçecektir. Şimdi Büyükşehir Belediyesi fabrikaların kendi öz malları için R plaka diye tabir ettiğimiz plakayla kendi öz malını olaraktan kendi personelini taşıyabilirsin diye bir yetkilendirme yapıyor. Ama vatandaş burada ne yapıyor? Gidiyor kendi aracını bir fabrika üzerine veriyor, başka bir yere ya da bir işletme kuruyormuş gibi hayali olaraktan göstererekten Büyükşehir Belediyesi'nden R plaka talep ediyor. Plakayı aldıktan sonra farklı yerlere çalışabiliyor. Bu mesleğimizi yapılamaz hale getiriyor. Yani belki sayıları bugün iki bin lira kadar ulaşmış olan bir R plaka zinciri var şehrimizde. Tabii bu konuda da mesele sadece bunlara araç takip sistemi yapmak değil, bunların takibatını yapmak bir merkezde. Kanun çıkmadan önce biz zaten şehir olaraktan Büyükşehir Belediye'mize müracaat ederek tüm ticari şey araçlarımızın tamamında da araç takip sisteminin zorunlu hale getirilmesini talep ettik. Takdir edersiniz bizim araçlarımızın tamamında kamera sistemi ve takip sistemi zaten mevcut. Ama diğer yetkilendirilmiş araçlarda olmadığı için bunlar rahatlıkla korsan taşımacılık yapmaktadır. Bu da bunun ciddi derecede eğer belediye tarafından da izleneceği kanaati oluşur ise ben ciddi derecede korsan taşımacılığı engelleyeceğini düşünüyorum. Şehrimiz için, yani ülke adına da bu çok kıymetli. Tabii ki bir de olaya şöyle bakmak lazım. Yaklaşık sayımız bizim üç bin. Ticari taksilerle ve diğer faaliyette olan araçlarla birlikte belki rakamlar yedi sekiz bine bulan bir ticari faaliyet var. Düşünün, şehirde sekiz bin tane daha emniyet ve güvenlik adına farklı göz oluşacak. Bu da şehrin güvenliği adına da kıymetli ve bu ara bu kameraların tamamı şehirde akşama kadar geziyor. Bu pencereden de baktığımız zaman ülke genelinde de ben şehirde de her ne kadar maddi olarak esnafa sıkıntı getirecek olsa da meslek kalitesini yükseltmek adına, şehrin güvenliği adına ben son derece kıymetli buluyorum. Emniyet ve güvenlik adına kıymetli olan bir şey var. Okul servis aracında biz masum çocukları kendini E, savunamayacak çocukları taşıyoruz. Burada e, kanun şöyle diyor, daha tecrübeli şoför arıyor. Daha tecrübeli şoför aradığı için mesela siz okul servis aracı sürecekseniz yirmi altı yaşını doldurmanız gerekiyor. Ehliyetinizde de yarın aldığınız zaman olmuyor. Bir yedi yıllık tecrübe istiyor. Sonra siz bu yedi yıllık tecrübeyle B sınıfından E sınıfına geçtiğiniz zaman da tekraren beş yıllık bir tecrübe aranıyor. E tabii ki biraz da şoför bulmakta zorlandığımız için ikinci beş yılda aranan tecrübe, eğer ki B sınıfında ehliyetiniz varsa oradaki beş yıl üç yıla düşmüş oluyor. Bununla alakalı uygulama gayet kaliteli. Yani şunun bilinmesi çok çok doğru olacağı kanaatindeyim. E, devlet de gerçekten özellikle okul servis araçlarında şartlar e, tamamen donanımlı şoförler istenmiş oluyor. Tabii önemli olan bunun biraz önce de ifade ettiğim gibi e, sahada bunun takibatını iyi yapmak gerekiyor. Yani ekiplerimizin bu konudaki uygulamaları bence son derece kıymetli. Yapılan uygulamayı da yerinde buluyorum.